Gerekiyor. Gidersen bir sarı kart. Ben şu anda sana bir sarı kart da verdim. Bir tane de sarı kartımız var şu anda. Ani fren yapacağız. Ani fren yaparken önce sinyal yok. Sinyal kesinlikle yok. Hızımızı otuza düşürüyoruz. yirmi beş kilometre otuz kilometre arasında olacak hızımız. Dur komutuyla aracı durduracağız. Komutu ben vereceğim. Bekle, daha değil. Dur. Evet. Aracı durdurduk. Önümüze trafikte olmaması gereken bir şey çıktı. Bir araç çıkmış olabilir. Önce vitesimizi kontrol ettik. Vitesimizi düşürdük. Sol sinyalimizi verdik ve aracı hareket ettirdik. Burada sol sinyal söndürsen de olur, söndürmesen de olur. Neden? Dönüş yerimiz neresi?
Kamera o taraf.
Kameranın, mobesenin olduğu yer. Sol sinyalini ver o zaman tekrardan. Geç kalma. Evet, sola dönüşlerde sağa dönüşün yapman gereken şey aslında sola dönüşe yapacaksın. Geniş döndürüyoruz. İyi, buraya asfalt atmışlar. Güzel olmuş. Dün nasıl çok düşüyorduk buraya? Küt diye giriyordu araba.
Çukur çok abi.
Çok çukurdu. Burası da ne hikmetse bir bura bir de şu otobüs durağına oraya geçince ayda bir çöküyor. Aynı nokta çöküyor. Başka noktada çökmüyor. Sağımızı kontrol ettik, araç yok. Solumuzu kontrol ettik, araç yok. Sola dönerken yine aynı şekilde geniş aldık. Arabayı döndürdük. Enes'im sana soru. Burada sinyal vermeye gerek var mı yok mu?
Var bence hocam.
Bence yok. Yol çizgisini takip et. Gördün mü? Yol seni zaten diyor ki bu tarafa döneceksin diyor. Bölüm yol çizgisi. Ama sinyal versen de bizim için yine kabuldür. Parklarda hiçbir sorunumuz yok. Maşallah, subhanallah. Tek sorunumuz, direksiyonda da bir sorunumuz yok. Ona da maşallah, subhanallah. Ne kaldı sorunumuz? Sinyal.
Sinyaller.
Bir sinyal beş bin lira geçmiş olsun. beş bin lira. Az bir para değil. Asgari ücretle çalışılan bir ülkede neredeyse bir haftalık yevmiye. yirmi iki bin lira olduğu şu anda asgari ücretin olduğunu düşünürsek ayda dört hafta varsa beş bin lira bir haftalık yevmiye. Bir hafta bize çalışma ya. Kendine çalış. Şu anda sınavımızın otuz altıncı dakikasında. Bunun beş dakikasını oradaki eğlenmeye sayalım. otuzuncu dakikasındasın. Ama vites diyor ki sana bak beni yükselt diyor.
Bunlara uyacağız. Dörtte gideceğiz de bir kanun yok. Tamam mı? yirmi kilometre hızlarla gidemeyiz. otuzlarla gideceğiz. otuz kırk arası. Tabela oku bana. Ne diyor tabela? Komisyon başkanı sordu sana.
Okul geçidi. Azami hız otuz. Tümsekli geçiş.
Evet. Bugün okul var. Yani yaya geçidi kullanılabilir. Ama sınav günü cumartesi günü yaya geçidinde çok nadiren insan olur. Yaya geçidimiz hemen şurası. Aman dikkat. Yaya geçidinde yaya varsa önce yaya. Araç sürücüsü zaten arabanın içerisinde. Konforlu. Yaya ayaklarının üstünde. Konforlu değil. Öncelik onların her zaman. Sal arabayı. Dörde tak. Hızlandır arabayı. on kilometreye gidiyorsun ya. Tam yukarıda gidiyoruz. Bize hızlı gibi geliyor da arkadaki arabalar ne yapıyor şu anda? Sıkıntı yaşıyor. Allah muhafaza onların da kalmasına sebep oluruz. Tamam mı? Onlar mesela biz şimdi sağa döneceğiz. Ama onlar bir de sola dönüp ileri göbekten gelecekler. Yani sınav sürelerini olarak bir etkilerini düşünsene. Burada kaybettikleri zamandan zamandan kalma ihtimalleri var. Evet. Yanaşıyoruz. Otobüs durağında otobüs var Enes. Ne yapacağız?
Duracağız hocam, bekleyeceğiz.
Duracağız. Arkasında duracağız. Kesinlikle. Bu çok önemli. Buraya çok dikkat edin. Son dakika golü yemeyelim. Şu an Şampiyonlar Ligi'nde son şeydeyiz. Finaldeyiz yani. Son düzlükteyiz. Bak sana bir tehlikeli bir şey yapıyorsun şu anda. Cam aynasına bak bakayım kaldırım nerede?
Tam dibimizde.
Cam aynasını gördün mü? Tam dibimizde. Niye bu tarafa yanaştırdın? Bunu bütün adaylarım yapıyor biliyor musun? Senin sayende biz de öğrenelim. Niye yapıyorsunuz? Bilmeden oldu değil mi?
Bilmeden oldu.
Buradaki kaldırım birazcık şöyle sola doğru geliş, tamam mı? Aman arka tekeri değdirirsin, meydirirsin, Allah muhafaza. Neydi?
Yaya geçti.
Yaya geçti. Kırmızı ışıkta da durduk. Peki sınav boyunca parklarda kaldırma deyince kalıyorsun diyoruz. Başka bir kaldırma deyince kalıyor muyduk?
Kalıyor.
Kalıyorduk. Başka bir dubaya çarptık kalıyor muyduk?
Kalıyor.
Kalıyorduk. Neyi bekliyoruz Enes?
Yeşil yanmasını bekliyor.
E yandı. Lamba söndü yani. Geçelim. Kızdılar sana. Sanki. Yok, kendi aralarında mı kızdılar yoksa? Kendi aralarında kızmışlardır ya. Enes kadar. Hey yavrum hey. Bir gelsinler de kamyonda görelim onları değil mi Enes?
Yani hocam.
Bir görelim kamyonda. Bir de onların boyunu posunu görürüz.
Yani.
Doğru senin arkasında dur. Sınavda boş bulduğun yer nereyse oraya park ediyorsun arabayı. Sınav bitişi yapacağız. Evet.
Harika. Boşta mı vitesimizi kontrol ettik. Debriyajdan ayağımızı çektik. Sonra ne yapıyoruz? Ne zaman bitiyor sınavımız?
Güzel hocam.
İstop edince bitiyor. Sınavımız bitti. Hadi geçmiş olsun.
Sağ olun hocam.
Bu iki hata dışında gördüğüm bir hatanda neydi? yirmi beş metre geri gelirken arabayı sola açığa biraz aldın. O da arabanın L parka girerken dubalara çarpmasına sebep olur.
Evet hocam.
Tamam.
Tamam.
Nasıl? Memnun musun? Mutlu musun?
Ben mutluyum hocam. İlk, ilk derse göre biraz daha iyi ya.
Biraz daha iyi değil, baya baya iyisin. Sadece iki yerde yanıldın. Onlardan da niye yanılıyoruz biliyor musun? Ben sınava kadar ne diyorum size? Kendi arabanızda muhakkak trafik kurallarına uygun şekilde sinyaller verin.
Evet hocam.
Duracaksanız sağ sinyal verin, durun. Bunu bir alışkanlık haline getirirseniz sınavda da rahat edersiniz. Niye bize motor kaputu açılmıyor? Niye bizde işte yağ nerede sorulmuyor? Bunlar zaten bildiğiniz için sorulmuyor. İlk sınavda soruldu diye sorulmuyor. Ama peki ilk sınavda size sinyaller anlatıldıktan sonra niye unuttuk? Unutmamamız lazım gereken kurallardı bunlar. Unutmuyoruz. Bu kurallara muhakkak dikkat ediyoruz. Gerçekten bir sinyal bir insanın ölümüne sebep olabilir.
Evet hocam.
Gerçekten ölümüne sebep olabilir. Gerçekten de çok önemlidir. Bir saniyelik hatayla neler yaşanıyor değil mi? Biz de yaşamayalım.
Evet hocam.
O yüzden sinyal ver, can ver. Sen de can adamsın. Seviyorum seni.
Sağ olun hocam.
Dersimizde de mutlu kaldın. Tavsiye eder misin?
Ederim hocam.
Eyvallah. Biz de seni tavsiye ederiz.
Sağ olun.
Herkes bu videoyu izlesin deriz.
İzlesin hocam.
Teşekkür ederim. Eline emeğine sağlık.
Rica ederim. Sağ olun hocam.
Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Allah'a emanetsiniz. Sınavda hepinize başarılar diliyorum.
Sağ olun hocam.